1950'deki İlahiyat Fakültesi'nin kalitesi, oradaki hocaların yaptıkları, yazdıkları şeylerin, makalelerin değeri, kullandıkları batıdan alınma bilimsel yöntemler, çevirilerle, şimdi atıyorum bilmiyorum ama yani şimdiki adamlar yani ilahiyat adını ortaya
Diyanet İşleri Başkanı'na bak zaten gör yani.
bak yani, gör yani. Öyle değil mi? Görmüyor musun orada? Yani bana şu anda ya Ahmet, işte isimleri de saydım. Birçoğunun adını saydım ilahiyatçıların. Yani bunlara canlarını veya adamların başını yakmak için, yakmamak için başka isimler ilave etmiyorum. Onlara da ilave eden de. Ya bunlar ne de iyi kötü işte artık kimisi profesörlükten emekli ayrıldı, kimisi bilmem.
Aynen ununu elemişler.
Onlara bir şey olmaz. Yani öbürleri de var. Onlar da yok değil. Varlar ama bunlar devede kulak, kusura bakma.
Çoğunluk kötüye gitti.
Ya çoğunluk kötü değil işte. Çoğunluk hoyrat, kaba, siyasal, siyasal, onlar da siyasal.
Çünkü çıkar onu gerektiriyor.
Evet. Evet, siyasal, bak bayağı siyasal.
Çünkü dini düşünmüyorlar, dünyayı düşünüyorlar.
Evet. Anlıyor musun? İşte o zaman Murathan Mungan'ı hatırlıyorum ben. Orta Doğu'nun dini diyor. Mürailiktir, ikiyüzlülüktür.
İkiyüzlülüktür.
Niye? Devlete bu kadar yakın olursan, devletten bu kadar beslenirsen, devletten bu kadar korkarsan, sakalını devlete kaptırırsan, kendini siyasal olarak bu kadar angaje edersen, dinin bizatihi kendisine, ruhuna, manasına, ahlakına, efendime, heyecanına dönmezsin.
Güce bu kadar yakın olursan
O devlet seni mürai yapar. Ha şunu sana söyleyeyim. Bir arkadaşım söylemişti. Ben bu kadar güzel şey. Demişti ki hatta benim kendi asistanım demişti. Hocam demişti, o da bir başkasıyla ilgili olarak söylemişti. Bu ilahiyatçılar demişti iki tane bildiriyle gidiyorlar batıya. Bak çok enteresan bir cümledir bu. Ben demedim bunu. Bir bildiri batıya uygun bildiri. Bir bildiri döndükleri zaman vereceklerini, verdiklerini iddia ettikleri ve kendilerini o bulundukları işte yerde, mevkide, konumda kalmalarına imkan verecek bildiri.
koruyacak.
Anlıyor musun ne dediğini? Ha, böyledir, böyle değildir bilmiyorum ama anlıyorum.
200.
Batıya uygun bildiri. Çünkü batıya gidip şeyler satamazsın, IŞİD'i satamazsın. He? Batıya gidip şiddeti satamazsın, kadınlara karşı ayrımcılığı satamazsın. Ki Cumhuriyet'ten önce o son dönem aydınlar, Müslüman aydınlar, hani Mehmet Akifler falan, Namık Kemaller, onlar çok daha namusluydu.
Çok. Zaten o yüzden Akif'i sevmiyorlar.
Neden biliyor musun? Ha, hayır, hayır. Onlar şundan namusluydu. Batı'yı görüyorlar, biliyorlar. Parlamenterizmi tanıyor, Namık Kemal, Batı'daki şeyler görüyor. Efendim, ama bir de kendi dünyamızdaki cehaleti, kendi dünyamızdaki ayrımcılığı, kendi dünyamızdaki şiddeti görüyor. Şunu söylüyorlardı. Ya onların o güzel şeyleri var ya, Danışma, hoşgörü, meclis, sosyal yardımlaşma. Bizde de var. Bizde de var da işte biz şey yapmadık onları. Yani zaman içerisinde o geleneklerimizi kaybettik. Bilmem anlatabildim mi? Bu iyi bir şey. Onun iyi olduğunu, güzel şeyler olduğunu kabul etme, Batı değerlerini kabul etme ama bizde de bunlar vardı ve bunlar da bizde olabilir veya bunları beslersek, işlersek bunlar da bizim içimizde mevcuttur demek başka bir şey.
Kabul etmek.
Şimdikiler böyle mi Fatih? Şimdikiler şöyle. Benim onlara ihtiyacım yok ki. Onlar zaten şey, söyle, değersiz.